Kadınların yüzde sekseni ayaklarının erkeklere göre daha fazla üşümesinden şikayetçi. Peki neden? Kadın ve erkeğin ısı dairesi incelendiğinde erkeğin daha avantajlı olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü erkeğin vücut ağırlığının yüzde kırkını kaslar oluşturuyor. Erkek bir kasını çalıştırdığında enerjinin üçte birini harcıyor. Enerjinin geri kalanı ise ısı olarak vücuda yayılıyor. Yani erkeklerin kasları vücudun kaloriferi. Kadın vücudundaki kas oranı ise sadece yüzde yirmi üç. Erkeğinkinin neredeyse yarısı. Bunun sonucu kadınların vücut kaloriferi erkeklere göre daha zayıf. Ayrıca ısı kaybı da önemli bir faktör. Bundan vücudumuzun yüzey alanı da sorumlu. Aynı boyda olmalarına rağmen kadınların vücudunun yüzey alanı erkeklere göre daha fazla. Tabii kadın vücudu buna tepki veriyor. Tepki olarak da hayati organları ve beyni otuz yedi derecede tutabilmek için diğer vücut bölgelerine daha az kan pompalıyor. Dolayısıyla daha az ısı gidiyor. Hava soğuduğunda kadınların ayaklarındaki kılcal damarlar daha hızlı büzüşüyor. Özetle kanın gitmediği yere ısı da gitmiyor.